Hepinize merhaba, bugün sizlerle birlikte Emir var yanımda. Bu sefer yine hileli Brawl Stars'tayız. Evet Emir, bak düzgün oynuyoruz, tamam mı? Tamam, yükselt onu oğlum, bak seçeceksin, yükselteceksin bak.
Tamam.
Ben sana göstereyim. Ne alabiliyorsun? Bunu alabiliyorsun. Başka ne alabiliyorsun söyleyeyim mi?
Ben biraz yoruldum.
O kadar. Ay Emir bak. Her video çektiğimizde yoruluyor ama ya. Tek bu karakterin iyi. Başka yok. Ya da başka kostüm alabilirsin. Sıkıldıysan. Bence şu çok güzel var ya. Bence bunu al. Tamam hadi. Haydi. Tamam mı hadi. Hadi eğleneceğiz lan. Hadi arkadaşlar. Çok motivasyonluyum. Yeneceğim.
<laughs>
ASMR.
Arkamda.
Oo, bu ne? Bu oyuncu bulunamıyor. Niye öyle bir şey yaptın Emir ya? Görmüyor musun kafamın olduğunu Allah aşkına? Kocaman kafam var. Hemen de. Ay kapatacağım videoyu yine olmazsa bak. Üçüncü deneyişim bu videoyu. Çekmeyeceğim video. Bu ne oldu ya? Sonunda. Yine elmas kapmaca gelirse ya söve. Cem yani. Yeter. Aa, iki tane şeyden var. Yeter lan yeter. Yeter. Baz var. Baz var. Lu da var. Hepsini aldım. Double kill. Triple kill. Benim bu masada bir elle sen kaldıralım. Ah! Help me. Susan. Help me. Where are? Aa! Yardım lan. Ölüyorum Emir, şunu öldür. Atlama ama. Neyse. Hadi öldürürsün. Haydi. Kaç ya da. <laughs> Lan. Lan bu ne? Bu kim? Abi çok kötü. Emir haydi saldır. <laughs> Adam direkt öldürüyor herkesi.
Aha! Emir bırak ben alayım ya. Geri kaç, geri kaç Emir. Geri kaç. Dur, dur burada. Elmaslar kazanıyoruz. Biz kazanıyoruz şu an. Saklanıyoruz şu an. Geri... Emir kaç! Kazandık, tamam. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Kazandık bu maçı. Hadi bakalım patates adam. <laughs> Şimdi başka bir ben kostüm alacağım. Hayalet Squeak alacağım. Bir su içelim. Gop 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 gop. Hadi bakayım.
Oy.
Allah dur. Heh. Haydi bakalım. Deme takalım. Arabaya binelim. Yürü bakalım.
Yeni çorap.
Diye. Benim de yeni çorap. <laughs> Neyse lan başladı. Aa! Arkadaşlar çok saçma bir şey geldi.
Ben trambolindeyim.
Lan hayır. Kaçula kaçula la la.
Atlayayım mı?
Atla adam varsa. Adamın üstüne atlama.
Yok.
Hayır. Beni kontrol ediyor. Şerefsiz, hayır. Kazanıyoruz, hiç sıkıntı yok şu an. Şu anlık kazanıyoruz ölmezsek. Oha, birisini de öldürdük. Çok iyi, çok iyi.
Aa, beni kontrol ediyor.
İşte o çok kötü. Ona yakalanmaman lazım. Seni kontrol ediyor. Hayır. Ha. Çok iyi. Bir kişi daha öldürürsek bitti. Bir kişi kaldı. Bir kişi daha öldürürsek bitiyor.
Aa, beni kontrol ediyor.
Tamam, bir şey olmaz. Ha. Hayır Emir. Tamam, kazandık. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
İki tur dedi.
İki turcuya kazandık. Şimdi arkadaşlar dostluk savaşına geçiyoruz. Emir bekle şimdi.
Ben şunu alacağım.
Bekle. Sen al. İstediğin kadar ulti yapabiliyorsun değil mi onu? İstediğin kadar vurabiliyorsun şeyle. Biliyorsun değil mi onu?
Yapabiliyorum.
Hı. Arkadaşlar ben ne alsam kendime. Emir hangi karakteri alacaksan onu yükselt.
Tamam.
Yükseltme şey yok bende.
Ya olsun, elmasla al. Ya sen bu yükseltmişsin zaten bunu. Tamam al, yükseltmişsin. Arkadaşlar şimdi şuna geldik.
Ben de aya geldim.
Ben ayı geçtim oğlum.
Sen nerede?
Davet ediyorum. Gel. Sen neredesin? Ben Satürn'deyim. Hadi hazır. Evet arkadaşlar, dostluk savaşındayız. Acaba şu güncelleme gelsin artık hileli Brawl Stars'a. Miko geldi, Hiper Charge, Dynamite falan. Onlar gelmedi hala. Hadi bak. Aa, bir şey unuttuk arkadaşlar. Hemen geliyorum. Arkadaşlar şuradan şuna tıklıyorum. Şunu unuttum yanlışlıkla. Tamam hadi. Bırak. Size vermem bunu daha ben. Çok güzel. Hadi lan.
Çiki dom dom dom.
İstediği kadar vurabiliyorum arkadaşlar, bakın hile gibi bir şey.
Ay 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 ay. Abi çok güçlü ha.
Digi. Ah. <laughs> The popular is the Fazbear. Oh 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 oh. Lan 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 lan. Sen gelene kadar yıllar geçti abi. Oh my God.
Ben de hep zıplarım.
<laughs> Abi ölüyorum.
Yakalarım seni.
<laughs> Ben de seni dojlarım. Dojlarız biz de. Aa! Biz. Arkadaşlar çok güçlü. Anlatamazsın beni. Söyleyemezsin beni. Ben yenerim ki böyle seni. <laughs> Sen de keşke bunu alsaydın ama yeniliyorsun çok pis. Bir maç daha atacağız böyle hadi. İyi bir karakter seçeriz. Arkadaşlar son maç bu. Şaka şaka bir maç daha atacağız. Ama o da dostluk savaşında. Oo, hayır. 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 <laughs> Ben de seni öldürdüm. Geliyorum la. Simple dimple bap. Simple dimple bap. Babalıyım.
Her yeri tarıyorum. Ben kazandım. Bir maç daha var. İyi bir karakter seç. Ben seçeceğim. Zaten max oluyor. Yükseltmene gerek yok. Dostluk savaşın hep max oluyor. Ben aldım.
Ben almadım.
Haydi hızlı video uzuyor. Hadi. Ha, yükseltmene gerek yok.
Aldım.
Hı? Hazır de.
Olmadı ama.
Oğlum ne almaya çalışıyorsun? Söyle bana. Hangisi? Bunu al tıkla. Bu kadar ya.
Tıkladım ama olmadı.
Tamam hadi başladı. Şimdi bu istediği kadar zıplayacak da ben de istediğim kadar görünmez olacağım. Bak. Bak bak arkadaşlar, oyun çökertmeye geliyorum. Neredeyim ben şimdi?
Nerede? Aha! Orada.
Bre. Gel de göreyim. Oyun çok pis kasıyor. Oh, neredeyim ben?
Burada.
Oh, nereden göreyim? Neyse ben seni öldürdüm.
Burada.
Aynen.
Aha burada.
Yok burada değil. <laughs>
Görüyorum ama.
Ha görüyorum o zaman ben böyle yapayım. Böyle göremezsin beni ki. Böyle göremezsin o zaman. Ya nereden görüyorum bana? Allahu Ekber Allah. Neyse ben biraz yiyeyim. Ne yapacağım da yani. Hayır. Hala böyle.
İyi, çabuk vur. Kazandım. Arkadaşlar bu video bu kadar da like atmayı, abone olmayı unutmayın. Zil butonu açmayı unutmayın. Bay bay.